Çatı ke, villa ke, oyun ke, huzur ke. Beraberiz dostlar. Bugün villadayız. Vikendi geldi biliyorsunuz.
Baba manzara ke. Çatı ke.
Güzel akreple mükemmel bir başlangıç yapacağımızı ben de düşünüyordum zaten. Hadi bakalım bir Allah. Vallahi özlemiş miyim bilmiyorum. Çok girdiğim bir map değil. Arada tabii eğlence için giriyorduk da. Ama güzel ya. Ortamı, villa ortamı. Gerçekte olmasa bile Allah.
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol.
Gözlerime hayret ediyorum şu an ya. Oynamayı oynamayı unutmuşuz oyunu, yemin ediyorum ısınmam gerekiyor. Hoş geldiniz bu arada dostlar. Yepyeni bir video ile beraber izlemeyi unuttum tabi. Çok kastı. Güzel, fena değil. <laughs> Borlukan ne biçim isim yahu. Bunun arkadaşları yok ama çok ayak sesi var. Yarısı çatıdadır büyük ihtimalle. Güzel bir geldi pandacım. Görüşürüz canım. Başka ses var. O fight'ta iyiyim ya. O fight'ta fena değilim. Güzel. Dostlar uzun süredir video atmıyorum, farkındayım. Uzun süredir dediğim aslında 5 gün adam geldi. Oh. Wow. 5 gündür falan video atmıyorum. Ya bir de dostlar işin emek kısmı var. Çok uğraşıyorum ve çok az izleniyor ve hiç beğenilmiyor o yüzden. Yani kısa çekeceğim bugün. Beğenirseniz devamı gelecek. Allah çok iyiydi be. Beğenirseniz devamı gelecek. Yoksa çok şey yapmayacağım yani. Yine bu şekilde 5-6 günde bir video atmayı düşünüyorum. Ama beğenirseniz kesinlikle yazın. Vikendi villa videolarının böyle 15-20 dakikalıklarını da çekmeye çalışırım. Hafızamın yettiği kadar denerim. Güzel, çok iyi. Roxy herkeste olan bir isim. Çok gördüm Roxy. Svozi mi? Bir isim daha var ama. Onlar çok var oyunda. Güzel başladık. 6 killimiz var. Ama o dışarıdaki takım buraya rushlayacak. O yüzden biz onu çektim. 53 mermi işim görür. Hadi bakalım. Onları da temizlersek büyük ihtimal videoyu kapatırım ama. Daha adam gelmezse tabi. O nasıl ölmedi ya? 9 canlı. Bunlar çok var oyunda biliyorsunuz. <laughs> Dur bakalım. Önümde direkt, o yüzden susuyorum. Güzel. Joker'cim. Sen de bir klasiksin biliyorsun artık. Gel bakayım.
Sıçtık galiba, DBS var. Tek atma. Gel bakayım. Öl. Allah belanı versin be. Ne ölümsüz çıktı ama 3 kask var adamda, haklı yani. Biz ona da ölmeyi vereyim diyor. <laughs> Bir kişi daha geliyor, alırsam bu iş temiz. Çok iyi, hadi bakayım yallah lobi. Kaçıyorum ben dostlar, kendinize çok iyi bakın. Videonun devamı için yorum yazın. Bay bay.